Al kızım, biz bunu getirdik şükür. Hepsini denkleştirdik. Ben saydım gerçi ama bir de sen say istersen. Dün geldik ama...
Üzgünüm Meliha Hanım. Dün son gününüzdü, bugün ipoteğe düştü eviniz. 3 aydır kredi taksitinizi ödememişsiniz.
Yani bunun bir yolu yordamı vardır değil mi evladım? Yani çünkü biz dün geldik kızım. Dün kapalıydınız siz. Ya bir günden ne olur?
Elinizde sadece bir taksit var değil mi?
Evet, bir taksit.
İşte olmuyor öyle. Artık 3 taksite de bölemeyiz. Tamamını öderseniz evin satışını durdurabiliriz. Yoksa benim de yapabileceğim hiçbir şey yok.
Anneciğim, gözünü seveyim sakin ol. Biz şimdi bir eve gidelim. Sinan'ı arayalım. O bize bir çare bulur ha? Hadi anneciğim.
Gitti evimiz. Evimiz gitti. Kime nasip olacak, kim oturacak artık? Onu da bilmiyor. Allah'ım sen beni gör.
Gel. Tamam annem gel.
Allah'ım sen gör. Allah'ım sen yardım et. Allah'ım sen yardım et. Ne olur yardım et Allah'ım, ne olur yardım.
Anneciğim sakin. Ben şimdi Sinan'ı arayacağım. O mutlaka bize bir çözüm bulur.
Ah.
Bu kadar üzüldüğüne de değmez, tamam mı?
Allah'ım yardım et.
Kapalı telefonu. Açınca arar herhalde bizi.
Rüzgar. Yavrum. Sinan yanında mı çocuğum?
Sinan yarışmaya gitti ya Meliha teyzem. Unuttun mu? Dur bir dakika, niye ağlıyorsun sen? Kıyamam ben sana. Canım benim, tamam. Tamam, hemen geliyorum. Dede benim acil çıkmam lazım.
Sen niye kocanın yanında değilsin?
Benim ne işim var öyle yarışmada filan?
Kocanı bırakma. Bak annesinin derdiyle sen uğraşıyorsun. Böyle bir anında onun yanında da sen olmalısın.
Dede şimdi başlamasak tekrar bunlara olmaz mı? Tamam. Hadi. Görüşürüz.
Ulaşılamıyor. Yarışma bitmedi demek ki.
Rüzgar geldi, ona sorarız.
Ne işin var senin burada?
Borcu kapatamamışsın. Satılıyormuş bu canım ev.
Bana bak Ceyda. Benim zaten cinim tepemde. Bir de sen çıkma karşıma.
Senin için bu evin ne kadar önemli olduğunu biliyorum. Burası senin öyle arkanı dönüp çekip çıkabileceğin bir yer değil.
Bak evladım. Ben anamı gömdüm. Babamı gömdüm. Çocuklarımın babasını gömdüm. Yani ben acı nedir o kadar iyi bilirim ki. Senin gibilerin kuracağı üç beş cümle benim canımı yakmaz.
Ben senin canını yakmayacağım zaten. Evi satın alıyorum. <laughs> Müjdeli haberi vereyim dedim.
Yazıklar olsun sana be.
Havva, istediği zaten bu evladım.
Aşk olsun ya. Neden istediğim bu olsun? Hayır, ben sizi evden de çıkarmayacağım. Kiracı olmaya devam edeceksiniz. Sadece benim kiracım olacaksınız. Her ay gelip güzel güzel kiranızı ödeyeceksiniz. Bir de sade kahvemi içeceksiniz.
Al sana kira.
Ben yatırım yapmaya çalışıyorum. Restorandan gelecek olan parayı değerlendirmeye çalışıyorum. E size de bir katkım olsun diyorum. Fena mı?
Burası baba ocağı. Benim oğlum baba ocağını terk etmez. Halleder o, sen merak etme.
Hadi ya. Sinan halledecek değil mi? Hem restoranı hem burayı. Nasıl olacak o? Pelin'den mi isteyeceksiniz?
Defol!
Hadi. Hadi beni korkut.
Orada dur bakalım. Bir daha bu kadına dokunduğunu görmeyeceğim. Hadi şimdi bas git.
Ben senin derdinin ne olduğunu gayet iyi biliyorum. Ama boşuna uğraşıyorsun. Kimseye sökmez bu kahramanlık numaraları. Pelin olduğu sürece ne sen ne de ben Sinan etrafında olamayacağız.
Şimdi sıra Rüzgar kızıma konuşmaya geldi değil mi?
Tamam Meliha teyze sakin ol. Seni sinirlendirmek için yapıyor.
Ben sadece gerçekleri söylüyorum size.
Ruh hastası. Pislik.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.